Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'dan nasıl video indirilir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, buradan YouTube'a giriyoruz. Ondan sonra mesela ben kendi kanalıma gireyim. Buradan mesela bu videoyu indireyim. Videoya giriyoruz arkadaşlar.
İndirilir?
Video devam ederken buradan video U R L'sini kopyala diyoruz. Bunu tabii ki telefonlarda da yapabilirsiniz. Paylaşa basıp bağlantıyı kopyalaya basıyorsunuz telefonlarda da. Buraya save from yazıyoruz. Ondan sonra karşımıza çıkan bu save from nokta net sitesine tıklıyoruz. Ve buraya sağ tık yapıp yap, sağ tık yapıp yapıştıra basıyoruz. Telefonlarda da basılı tutup yapıştıra basacağız. Buradan indire tıklıyoruz. Buradan çıkan seçeneklerden bir, bir tanesini seçip indiriyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda iniyor bilgisayara. Ben indirmeyeceğim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.